İşte ilk Osmanlı Haçlı Savaşı nedir? Sırpsındığı Savaşı'dır. Defalarca defalarca ne yaptı? Sordu. Sırpsındığı Savaşı'nın önemi nedir? İlk Osmanlı Haçlı Savaşı. Bitti. Soru: İlk Osmanlı Haçlı Savaşı hangisidir? Sırpsındığı. Bitti. Peki neden bu savaşa Sırpsındığı dendi biliyor musunuz mu? Anlatmazsam çatlarım. Bayram orta kameraya gel. Tamam. Anlatmazsam çatlarım. Bu savaşta abim tamam Haçlı ordusunun en önünde Sırplar var. Bak. Videoyu izleyen oğlan kardeşlerim benim, biraderlerim, tamam. Siz bilirsiniz o Sırp takımları, futbol takımları böyle şey olur böyle. Fanatik olur, holigan olur, kavgacı dövüşüdür değil mi? Yapı itibariyle öyleler, tamam mı? Haçlı ordusunun en önünde Sırplar var. Kimmiş lan Osman? Yerim lan Osman'ı, keserim lan Osman'ı. Bu moddalar, tamam. Bunlar niye? Osmanlı'yı hiç görmediler. En arkada kim var? Bizans askeri. Savaş başladığında Sırplar bize doğru koşturuyor. Bizans ters istikamette ne yapıyor abim? Kaçıyor. Niye? Başına geleceği biliyor. Tamam. Sırplar bizim karşımıza koşturup geldikleri zaman Sırplar böyle tıfıl tıfıl kaldı. Osmanlı nasıl? Bulgur pilavı yiyip tarhana çorbası içe içe olmuş böyle. Vurduğu Sırp'ı indirdi. Vurduğu Sırp'ı indirdi. Vurduğunu indirdi. İşte bu savaş Sırp'ın sındığı, Sırp'ın sindiği, Sırp'ın tırstığı, Sırp'ın altına sıçtığı yer manasında ne diye geçti? Sırpsındığı diye geçti diye. Anlattım ben ama bu böyle değil. Tamam. Böyle değil, böyle değil, böyle değil. Bu ne diye geçiyor? Sındığı Arapça ne demektir? Kesmek demektir, tamam mı? Sırp'ın kesildiği savaştır. Bu savaş, benzer bir savaş daha var. Rum sındığı. O ne? Büyük Taarruz ÖSYM ikisinde sordu. Abim doğru yap da nasıl yaparsan buradayım bayram. Doğru yap da nasıl yaparsan yap. Ben Makyavelist adamım. Sırpsındığı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı'dır.